S A. Şimdi yaz olduğu için ben bu maskeyle video çekmek zorundayım. Ama havalar çok sıcak. Bu yüzden ben maskeyi direkt çıkarmak yerine bir oyunla belirleyeceğim. Eğer mayın tarlasında bir kere yanarsam bir, Roma rakım bir, aynı. Bir kere yanarsam maskeyi çıkaracağım. Hadi başlayalım. Güzel. bir, iki, iki, bir. İkilerin altında bomba vardır, birler boştur. Bunu biliyorum. Tamam. Güzel. Şimdi burada ha tamam. beş tane varmış şurada. beş tane varmış şurada.
İmam Hatipler kapatılsın.
Yani ben aslında he yani tamam. Güzel. üç. Aynen şurası. iki. Bir tane var. Bir tane var. beş mi? bir, iki, üç, dört, beş. Harika. Aynen. Aç. Şimdi aynen. Şurası mayın. Biliyordum. Aç. Bir sürü iki var lan. Evet. Neden görmedim lan ben onu? Aç. Görmemişim. <laughs> Şaka gibi. üç oldu burada. üç olmamış. dört. iki tane daha. Şurada üçlü. Hmm. Aç. dört mü? Allah'ım. Şimdi. Aa harbiden lan. Şurada bir, iki, üç. Bitti. Şurada dört. on on üç. Daha üç tane yok. Hmm. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Şunu aç. Ay çok güzel gidiyordu lan. Aç şunu. Şunu aç. Bomba. Mayın. Bu diyor ki burası mayın. bir, iki, üç. Burası değil. Bura. Aç. Aç. Şurayı açabilirim. Bura mayın. Aç. Şimdi çok güzel gidiyor ya böyle çat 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 diyor. Harika, beş tane kalmış. O beşi de bu bölgede. <laughs> Aslında üzülmem lazım benim. <laughs> Ya. Dur lan dur, daha bitmedi. Belki maskeyi çıkarırım. Harika olur. bin aboneye gerek kalmaz. Bu arada bilmiyorsanız ben normalde bir abonede maskeyi çıkaracaktım. Eğer bu oyunu kaybedersem maskeyi direkt çıkaracağım. Pek kaybet kazan pek kaybedeceğimi düşünmüyorum. Aç. Tamam. Açtım. Aynen buram. Aç. Aç. Burası mayın. dört olması için burası.
Ah. Sinir bozucu olmaya başladı. Ve evet. Maske çıkarmadım maalesef. Bu yüzden artık maskeyi bin abonede çıkaracağım. bin abonede veya böyle farklı farklı oyunlar oynayabilirim. Eğer kaybedersem maskeyi çıkarırım diye. Farklı farklı oyunlar. Hmm, aslında bir sürü oyun var lan öyle. Eğer öyle oyunlar biliyorsanız aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Değerlendiririm. Çekerim belki. Eğlenceli olur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.